Mitsubishi M seksen kontrol paneline ait dik işleme merkezi, e, iş merkezi almaktan bahsedeceğiz. Şimdi iş merkezi alma e, bazen parçada zorunlu bir nokta olabilir. E, bazen size bağlı olabilir. Köşe noktası olabilir, orta noktası olabilir. E, bu size bağlı. Program yazan ya da C A M yapan kişiye bağlı. C A M'le çalışıyor isek biz C A M'le çalışıyoruz. Ee, C A M'i yapan kişi, e, yani daha doğrusu C A M'i ben yapıyorum. C A M'de parçanın iş merkezi olarak nereyi seçtiysem parçada da orayı seçmek zorundayım. Ee, bu orta noktası olabilir. Dediğim gibi köşe noktası olabilir. Ee, çap malzeme olabilir. Ee, elinizdeki işe göre değişebilir. İşlenmiş bir malzeme gelir. E, mecburiyetten hassas olarak probla ya da üç D tester'la almak zorunda kalabilirsiniz. E, bunda köşe noktasından e, almaktan bahsedeceğiz. Şimdi şu işin şu ya da şu köşesi ya da arka köşesi, C A M'de nereyi seçtiysek, e, ben şu köşeyi e, C A M'de seçtiğimi farz ediyorum. O yüzden bu köşede bir iş merkezi alalım. Öncelikle takımımızı iş parçasına bir yaklaştıralım. Bu arada parçam e, dış işlemesi bitti. O yüzden takımı değdirmeyeceğim. E, temsili olarak yapıyorum. Sadece içinin finişi kaldı. İş merkezini bozmayacağım. G elli dördü şu an tanımlı. elli beş ya da elli altıya temsil olarak kaydedebiliriz. Parçamızın X eksenine şu anda e, takımımızı dokunduk. E, buradan X'imizi sıfırlayalım. Y eksenimizi de dokunduk sayalım. Çünkü parçam dediğim gibi dokunmayacağım. Finish işlenecek. E, Y'mizi de sıfırladık. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Şu da yanıltmasın. Parçanın kenarında radüs var. Radüs olsun ya da olmasın. Bu çok bir şey değiştirmiyor. Diyelim ki köşe ya da radüslü. Şimdi iki eksenimi de öncelikle sıfırladım. Yapmam gereken şey, monitörden iki eksenimin de sıfır olduğunu göreceğim.
Şu anda benim köşe noktam burası. Şayet ben iş merkezi olarak burayı kaydedersem yanlış yaparım. Çünkü benim takımımın çapının yarısını içeriye kaydırmam gerekiyor. Takım çapım on altı. Benim her iki ekseni de sekizer milim iç tarafa kaydırmam lazım ki takımımın merkezi işin köşe noktasında dursun. Şu anda takımın tam orta merkezi işin tam köşe noktasında duruyor. Bunları sıfırlayalım. Gelelim setup sayfamızdan koordinata. Bunu G elli beşe yazalım. G elli dörtte mevcut işimiz var dedik. G elli beş şu anda herhangi bir şey için kullanmıyorum. Ee, X eksenimize kolay ayar dedik. Y eksenimize kolay ayar dedik. Ee, şimdi gelelim Z'e. Z'de de daha önceki videoda bahsettiğim gibi e, takımları ölçmemiz gerekiyor. Şimdi kimi arkadaş e, ölçüm cihazı, probe ya da herhangi bir saat tarzı bir şey kullanmıyor. Her parçayı e, Z aldığı noktaya jelatin ya da altına kağıt gibi bir şey koyarak sıfırlayıp Z'ini de oradan sıfır yapıyor. Bu e, dediğim gibi hataya neden olur. Çünkü takımları milimetrik olarak aynı seviyede tutmamız gerekiyor. Birisi aşağıda biri yukarıda kaldığı zaman e, bu dalmalara, çıkmalara vesaire talaş bırakmaya neden olacak. E, Z'imizi alalım. Ben bu parçada e, boy tamamlama işlemi yapacağım için Z'imi tablodan alacağım. Tezgahın kendi tablosu değil, altına koyduğum ekstra parça var. E, burası şu an benim Z noktam. Takımımızı tabloya dokunduralım. Tak, takımımızı e, tabloya dokunduk. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Mitsubishi M seksen kontrol panelinde M yetmişte nasıldır bilmiyorum. M yetmiş kullanmadım ya da M seksen A kullanmadım ama ortaktır diye düşünüyorum. Ee, öncelikle kolay ayar dedim. Daha sonra takımım iki numaralı takım. Şu an mevcut takım. Geliyorum burada iki numaralı takımın ölçüsüne bakmam lazım. iki numaralı takımın ölçüsü eksi dört yüz elli altı üç yüz otuz altı. Şimdi benim bunu yaparken bu takımı ölçtüğüm değeri benim, e, iş merkezinin Z değerini atmam lazım. Bunu yaparken dikkat etmem gereken en önemli nokta şu. Benim bunu G elli beş ya da elli altı hangisini alıyorsak o iş merkezinin Z değerini atarken başındaki eksiği koymamam gerekiyor. Bu çok önemli. O yüzden eksiği görmüyorum. dört yüz elli altı nokta üç yüz otuz altı. Geliyorum buraya. dört yüz elli altı nokta üç yüz otuz altı. Eksiği koymadım. Eksiği koyarsak farklı bir sonuç çıkıyor. Tam tersi çıkıyor. Yazdıktan sonra sadece arttır tuşuna basıyorum. Arttır tuşuna basıyorum. Benim G elli dördümdeki değer eksi yirmi yedi nokta yüz elli. elli beşimdeki değer de eksi yirmi yedi nokta sıfır yirmi bir. Yani arasında çok küçük bir fark var. Ben takımı tabloya değdirmediğim için çıktı bu da. Ee, Z alma işlemi de bu kadar. Bunu şu şekilde de iş merkezi alabilirdim. Şimdi diyelim ki e, bu parça daha önce tezgahta işlenmiş ve herhangi bir şekilde talaşı olmayan bir tane parça. E, parça üzerinde bir işlem yapacağız. Ekleme ya da çıkarma gibi bir durumumuz var. Da tezgah tabloyu parçaya e, sıfır ayarında bağlamamız gerekiyor. E, diyelim ki bağladık. İşte paralelliğine, düzlüğüne vesaire her şeyine baktık. Kompüratörle de parçayı düzelttik. İş merkezi almam gerekiyor. Ben bunu takımla da alabilirim ama takımla çok hassas alamam. O yüzden e, probe ya da üç D tester yardımıyla almam gerekiyor. Bunu da kısaca bahsedelim. Şu şekilde yapıyoruz. Tabii bunu üç D tester'ı e, tezgaha bağladıktan sonra salgısına bakmanız gerekiyor. Bu sizi yanıltabilir. Diyelim ki e, köşe noktasından alacaksam aynı işlemi yapıp şuradaki çapı ikiye bölmem gerekiyor. Diyelim ki işlenmiş yüzeyden alacağım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Şimdi parçamın iş merkezi alacağım X ekseni dairesel olduğu için benim Z'imi sabit tutmam gerekiyor. Diğer türlü bu beni yanıltacak. Çünkü orada bir açı var. Probumu dokundum. üç tur çeviriyorum.
üç tur çevirdim. Neden üç tur? Benim probumun ucundaki o küçücük nokta gibi e, malzemenin çapı altı milimetre. Ya benim bunun yarısını almam gerekiyor. üç tur çevirdim. Sonra geldim buraya. X eksenimi sıfırladım. Z'imi de sıfırlamam lazım. Yanlışlıkla Z aşağıya da yukarı yapabilirim. E, bu da hataya neden olur. Z'imi de sıfırladım. Sonra geliyorum karşı tarafa. üç turda buraya çevirdim. Çıkan değer iki yüz seksen beş nokta yedi yüz elli. Bunun yarısını verdiğim zaman e, X eksenimin ortasını bulmuş oluyorum. Şayet e, şu anda bunu yapmayacağım. E, temsili görsel amaçlı bir şey. Y eksenimi de aynı şekilde yapıyorum. Burada işlenmiş bir yüzeyim var. X'e uyguladığımın aynısını da e, Y eksenine uygulayıp e, koordinattan iş merkezimize almış oluyoruz.